Dur kızım. Dur yavrum. Heh. Daha iyi misin kızım?
İyiyim anneciğim, iyiyim. Gerçekten iyiyim. Sorup durma artık. Zaten bir sorun olursa ben söylerim. Tutmam içimde.
Tutma kızım. Tutma içinde kızım, tutma bak. Benim gibi olma. Ben tuttum tuttum, içime attım attım, ne oldu? Hiç.
Sen aslında çok da içine atan biri değilsin sanki ya. Ben seni hep böyle öfkeni püskürtürken görüyorum.
Kızım ben hak etmeyene bir şey yapmıyorum ki. Hak edene püskürtüyorum öfkemi. Ha esas o babanız olacak adamın yeğenlerini başımın üzerinde taşıdım. Bak gör sonuçlarını.
Selam millet.
Getirdim mi Olcan eşyaları? Bakayım ne getirdin?
Getirdim getirdim Madırım.
Aferin, doğru şeyler getirmişsin.
Olcan,
Hı.
babamı bulabildin mi?
Bulamadım.
Nasıl bulamadın oğlum? O ahlaksız arsız kadının dibinden ayrılmaz ki senin baban. Lokantada değil miydi yoksa?
Yani lokantaya gittim de yoklardı yani.
Olcan, cımbızla mı çekeceğiz lafları ağzından, anlatsana.
Şimdi ben lokantaya gittim. Kapalıydı. Yandaki çocuk geldi işte çalışan yan restorandaki. Şey dedi. O ikisi tatile gitti dedi. Tatile gitmişler yani.
Tatile mi gitmişler?
Alacağın olsun Orhan. Senin kızın ölümlerden dönsün. Sen aşna fişne peşinde tatillere git. Allah biz bunların belasını versin. Allah senin belanı versin Orhan.
Madırım tamam sakin. Hani Aybike'nin hastanelik olduğunu bilmiyor ki adam.
Bilmez tabii, bilmez. Onun aklı başka yerlerde. Ah Orhan ah. Bu kızı böyle boynu bükük yetim bıraktın ya buralarda. Allah senin belanı versin.
Ya Madırım tamam sakin. Yangına körükle gitme sen de. Ha, ayrıca kimsenin yetim kaldığı da yok. Bak sen buradasın, ben buradayım. Hani eksik değiliz yani.
Aslan oğlum benim. Doğru diyorsun Oğulcan. Başınızda ben olduğum sürece sizin sırtınız yere gelmez çocuklar. O babanız olacak adam da ne halt yerse yesin. Biz bize yeteriz. Başka da kimseye ihtiyacımız yok.
Pardon. 104 numaralı oda nerede acaba?
Şurada. Hele şükür Olcan, bir su almak ne kadar zor. Tolga?
Maalesef Oğulcan değil, onun yerine ben geldim. Ama tabii bir su istediğini bilseydim de alırdım.
Senin ne işin var burada?
Hiç öyle geleyim, bir seni göreyim dedim. Geçmiş olsun diyeyim dedim.
Geçmiş olsun. Sen.
Evet ben. Ne oldu ki?
Yani ne bileyim biraz tuhaf geldi. Sen acaba hasta falan mısın?
Ya Aybike, bak bence saçmalıyorsun. Sonuçta biz takım arkadaşıydık değil mi? Bütün oyunlarda beraberdik. Birlikte hareket ettik, birlikte başardık. Ben de senin nasıl olduğunu önemsedim. Gelip bir geçmiş olsun diyeyim dedim. Bu.
Anladım. Peki iyi yapmışsın. Hoş geldin.
Hoş buldum. Bir de bunları getirdim sana.
Ay yeşil erik. En sevdiğim.
Biliyorum. Kafana cam çerçeve inmeden önce seni son gördüğümde o kadar iştahlı yiyordun ki o erikleri. Sevmeyene sevdirirdin yani. Ya bir de aramızda kalsın ama Aybike ben o çiçek miçek olaylarını çok saçma buluyorum. O yüzden de elim boş gelmeyeyim dedim. Çiçek yerine bunu getirdim işte sana.
Anladım. Gayet iyi yapmışsın. Sağ ol.
Sen seçip versene oradan bana bir tane.
Ne?
Aybike bak gerçekten sürekli soru cevapsın kızım. Bak böyle ilerleyemeyiz. Ver işte bir tane hadi.
İyi hadi. Al. Ne oldu?
Senin her halinden o kadar belli ki bana hiç güvenmediğin. Sırf seni zehirleyeceğimi düşünüp şu kütür kütür erikleri yemeyip ziyan edeceksin diye korkuyorum. O yüzden ne? Kendin gör bir şey olmadığını diye düşündüm. E sonuçta kendin elinle verdin madem, ben seçmedim yani.
Diyorsun. Anladım. Zekice. İyi düşündün.
İyi o zaman ben senin saçma bulduğun bu ziyaretimi sonlandırayım, kısa keseyim. Değil mi? Gideyim yani.
Vallahi beni çok şaşırttın Tolga Barçın. Teşekkür ederim.
Rica ederim Aybike Eren. Bundan sonra kendine iyi bak. Bir de hızlı iyileş. Geçmiş olsun tekrardan. Hoşça kal.
Hoşça kal. Acaba ben mi ölüyorum? Acaba bana mı bir şey oluyor ya? Bu ziyaretin başka bir açıklaması olamaz çünkü.
Vallahi böyle çiçek falan sevmiyorsun tatlım ama yapacak bir şey de yok yani. Hasta ziyareti sonuçta bu. Hem ne getireyim? Senin ne işin var lan burada? Ne arıyorsun?
Oğlum 2 dakika sakin ol da bir atarlanma hemen be. Hasta ziyaretine geldik işte, görmüyor musun?
Hasta ziyaretine mi?
Hı.
<laughs> Pardon da hasta senin ne arkadaşın ne de başka bir şey. Bana bak, eğer dalga geçmeye falan geldiysen gerçekten çok fena yaparım bu sefer seni.
Diyorsun.
Hı hı diyorum.
Ama milletle dalga geçmeyi sen daha iyi bilirsin be Berko. Zamanında Doruk'u da yanına alıp kümestekilerle eğlenmeye gittiğinizi ben bilmiyor muyum sanıyorsun? Bunu da bir ara birileri anlatmıştı falan da oradan hatırlıyorum. Hazır yeri gelmişken söyleyeyim dedim. O yüzden sen sakın beni kendinle karıştırma. Anladın mı kızıl sosyopat?
Bas git lan buradan. Bas git bak, elimde kalacaksın ha. Bir daha da sakın benim sevgilimle muhatap olayım deme. Sakın.
Tabii canım tabii. Merak etme, ben görürsem iletirim kendisine. Bu arada şu çiçekleri de daha fazla sıkıştırma da ziyan olmasın boşuna. Hadi bay bay.
Ben bu çiçekleri falan değil de seni sıkıştıracağım ama bakalım ne zaman. Tolgacık.
Karne yazacaksın hemen geleceksin değil mi?
Evet de gelmiyor mu? Ben anlamadım seni.
Gel Allah aşkına gel. Sıkıldım, otur otur.
Kızım sana bir şey diyeyim mi? Zaten bu saatten sonra seni burada tutuyor olmaları yatak işgaline girer. Bugün çıkarsın gibime geliyor.
Bence de.
Ya Madır'ın bir anda gitti böyle. Ben bir kıllandım ha.
Niye kıllanıyorsun ki? Ne olmuş olabilir?
Yani genellikle boşta kaldığı zamanlar restoran basıyor. Restoranda da kimse yok. Acaba diyorum boş dükkan buldu da can sıkıntısına onu mu bastı?
Babamdan ses yok değil mi hala?
Yok. Ya hadi tamam tatile gittin. Hadi onu anladık. Ya bari bir telefonlarına cevap ver, mesajlara bak. O da yok. Neyse ben şimdi bunu düşünüp hiç üzmeyeceğim kendimi. Ben yine de bakayım ya. Bak yok. Bir tek Asiye'ler mesaj yapmış. O da seni merak ediyor işte. Aybike. Ya Asiye'yle küslüğün devam edecek mi? Yani bence uzatmamalısın ama sen bilirsin.
Bence de. Ama işte annem ne der bilmiyorum.
Kızım senin takıldığın şey annem olsun ya. Sen madırımı bırak, bana bırak. Ben onu hallederim. Ben o zaman bir karneyi almaya gideyim. Sonra geleyim seni buradan çıkaralım.
Tamam, anlaştık.
Tamam. Son bir şey daha. O vampir gece ben uyurken girme dedim buraya.
Berk mi?
He.
<laughs> Nereden çıktı şimdi?
Şimdi kızım beni tanıyorsun. Ben deliksiz uyuyorum. Hani böyle ağzım açık falan. Biliyorsun beni. Şimdi girmiştir, fotoğrafımı çekmiştir. Ben okula gideceğim birazdan. Gelir şimdi o fotoğrafı böyle gösterir millete, bozuşmayalım durduk yere.
Girmedi Olcan, girmedi. Dışarıda uyumuş arabanın içinde. Bana bir şey olursa hemen gelmek için.
Aferin. Sonuçta abim ben. Birazcık çekinsin değil mi?
Annemden çekiniyor. Annemden herkes gibi.
Kızım sana bir şey olacak diye o kadar korktum ki. İyi ki varsın.
Sen de iyi ki varsın.
Acımadı değil mi?
Yok acımadı.
Tamam.
Hadi git çabuk gel.
Zaten takdir de vermezler bana.